Hepinize merhaba, merhaba, merhaba. Günün hangi saatinden ve nereden bizi izliyorsanız, evet, kucak dolusu sevgiler gönderdikten sonra ben bugün, evet arkadaşlar, büyük bir işin içerisine girmiş bulunmaktayım. Evet, şu önümde giden siyah arabayı takip etmek zorundayım arkadaşlar. Bu araç bize o kadar büyük servet verecek ki buna bakmayın siz eski olduğunu. Bunun evet gittiği yeri keşfettikten sonra neler yapacağınıza inanamayacaksınız. İnanamayacaksınız. O kadar değişik şeyler yapacağım ki ben bile vallahi billahi kendime şaşıracağım. Evet arkadaşlar, şimdi şu ağaçların arkasından bir bakalım nereye girdi. Başbakanın yerine geldik arkadaşlar. Gündüz, gece 24 saat bu adamı takip ettim ve sonunda hedef noktayı bulduk arkadaşlar. Şimdi şu adamları indirelim arkadaşlar, indirelim. Başbakanın evine girmek için bu adamları indirmem gerekiyor. Görünmez olup indirmem gerekiyor ve benim bu eve girmem gerekiyor. Ama bunun bir yolu var, mutlaka var, mutlaka var. Evet, evet, şimdi kapıdan nasıl girebiliriz, nasıl girebiliriz? Evet, kapıdaki güvenliği de etkisiz hale getirdikten sonra içeri girmenin bir yolunu bulacağız. Evet, papyonlu amca, hello, hello sana, hello. Evet, telefonu çalıyor. Papyonlu amcanın telefonu çalıyor. Evet, şimdi içeriye girdikten sonra gördünüz arkadaşlar, başbakanın arabasını alacağız. Hep birlikte alacağız, tamam mı? Hadi bakalım, bana bir güç istiyorum, bana bir enerjik istiyorum, bana bir destek istiyorum. O zaman kalpler, yorumlar, like'lar gelsin hemencecikten sonra arka kapıdan dolanıyorum ve elemanları evet etkisiz hale getirdikten sonra ne yapıyoruz? Evet, adamları indirdik indirdik sırayla, sonra aracı alıp çıkacağım, tamam mı arkadaşlar? Hep birlikte yapacağız inşallah. Bu birazcık zor bir görev ama istersek yaparız, başarırız arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. İlk defa bu kadar zor bir görevin içerisine girdim. Ama ben biliyorum ki ben başarırım. Evet, şu turist ablaları da etkisiz hale getirdik. Tamam. Şimdi destek istiyorum arkadaşlar, destek istiyorum. Örümcek bebek, örümcek adam, neredesiniz? Beni duyun. Bakın başım belada. Bana bir destek gönderin. Duymuyorlar herhalde. Yalnız kaldın örümcek anne. Bugün yalnızsın, yalnız oynuyorsun. Bütün taşlarını döküyorsun ve en büyük kartları sen vuruyorsun. Hadi bakalım örümcek anne. Hadi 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 hadi. Şu adamı da indirdik mi? Süper. Evet. Şimdi yukarıya çıkalım.
Adamları sırayla bitirdik. Bu iş kolay oldu. Başbakan evde olmadığı için korumaları da evet yani karın tokluğuna çalıştıkları için ne yaptık arkadaşlar? Onların hepsini indirdik. Şimdi içeriye gireceğiz. Telefonlar çalıyor, telefonlar çalıyor, sinyaller ötüyor. Oo, bayağı heyecanlı, bayağı heyecanlı. Evet arkadaşlar, let's go diyoruz. Evet, arabamızı alıyoruz ve gitmek için yola koyuyoruz. Bu araba nasıl çalışıyor? Arabaya bak, gökyüzünü tavana ya işlettirmiş adam. Vay vay vay. Ya bunda ömür uzar. Ömür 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 uzar. Ya ölmezsin sen bunun içinde yaşa. Şuraya bak. Doğu evet torpidoda. Evet gökyüzü tavanda. Oo, artık ne bileyim yani. Ülke de elimin altındadır büyük bir ihtimal. Ayaklarımın altında ne vardır? Cennet vardır kesin. Hadi bakalım arkadaşlar, aldık aracı ve yola koyulduk. Süper be. İşte bu, işte bu, işte bu. Ben hayatımda ilk defa böyle dekorasyonu ev gibi olan servetlik bir araca bindim. Ama ben bu başbakanın arabasını aldım mı arkadaşlar? Aldım. Başımı belaya soktum mu? Soktum. Hadi bana o zaman yardım edin, yoksa ben bittim arkadaşlar. Bittim. Bittim. Bunu nereye saklayacağımı bile bulamam şimdi. Evin içine saklayamam. Garaja saklayamam. Otoparka saklayamam. Nereye saklayasın bunu? Acilen bana bir uçak lazım. Uçakla bunu alıp yurt dışına götürmem lazım. Evet, oradaki garajıma çekmem lazım. Aha da yedin ayvayı. Aha da yedin örümcek anne. Yapma. Yapma. Yok artık. Yok artık. Eyvah. Eyvah. Bittim arkadaşlar. Bittim ben. Bittim ben. Bittim ben. Bittim yani. Bittim bittim. Hiçbir şey yok. Savunulacak hiçbir tarafım yok. Ya beni bir duyun dedim. Bana bir destek gönderin dedim. Kimse bana yardımcı olmadı. Tamam polis amca, bir sakin. Bir sakin. Ya ben de insanım. Değil mi? Ben de insanım. Ben de başbakanın şoförü olmak istedim. İş istedim. İş vermedi. Ben şoför olmak istedim. Niye benim üzerime geliyorsun be? Niye? Niye? İşsizim. Kendimi yakayım daha mı iyi? He? Kendimi yakayım daha mı iyi? Tamam. Tamam, sustum. Sustum. Kapattım çenemi. Kapattım. Ellerimi de koydum enseme. Al be. Arabanızın bir tarafını çizdiysem. Heh. Tükürdüm bak, çizdim mi? Heh. Gördüm bak, çizmemişim. Ne? Bak ben virüslüyüm ya. Beni koymayın bunun içine. Ben virüslüyüm, virüslüyüm. Benim sokağa çıkma yasağım vardı. Polis amca, tamam onun için ceza yaz bana yazacaksan. Vallahi virüs sana da bulaşır ya. Ya beni bir bırakın. Arkadaşlar kurtulamayacağım, kurtulamayacağım. İmkansızın içerisindeyim şu anda, gördüğünüz gibi. İki tane gözden beni görebiliyor musunuz mu şu anda? İki gözden beni görebiliyor musunuz mu? Bittin örümcek anne, bittin. Artık bütün kartlar bitti. Bütün şansın bitti. Artık ne yaparsan yap, kendi başının çaresine bak örümcek anne. Yok, ben virüsüm diyeyim. Hadi ya, ateşim yüksel yüksel, ateşim yüksel. Sıkıyorum kendimi, yine de ateş çıkmıyor. Çıkmıyor.
Polis amca bak, polis memur, memur, memur amca, devlet memuru. Beni bir sağ böyle bir bana çok yaklaşma çünkü ben çok sağlıklı değilim. Tamam mı? Heh, ben pozitifim, ben pozitifim, bana yaklaşma. Ha, negatifim ya. Olmadı, bu da tutmadı. Evet, sorgulamışlar çünkü. HES kodunda çıkmadı. Evet, hiçbir kaydım yok. Bu abla kim? He? Bu abla kim bu abla? Ablayla ne içeceğiz biz? Çay mı içeceğiz? Hii. Yapma. Polis amca, polis amca, polis abi, polis bey, memur bey. Kız, kız, o elindeki ne? O çok zararlı, o çok tehlikeli. O var ya, o var ya suç aleti. Onun senin elinde olması, seni buradan çıkmaması demek. Ya kızım ne yapıyorsun lan lan? Lan bunlar bana ceza vermek için bu kızı atmışlar. Lan kızım bak bana, bak bana, bana, bana. Sen bakma benim bu polis memuruyla böyle sessiz sessiz girdiğime. Seni var ya burada dans ettiririm, rap oynatırım ya. O elindekiyle beni korkutacağını mı sanıyorsun sen? Senin gibi o elindekiyle ben kaç tane dana kesmişim kurbanda biliyor musun sen? Recep amca gel şu kızı sana vereyim, bekarsın. Vallahi tam senlik. Daha bıçağını nasıl tutacağını bile bilmiyor. Öğretirsin sen. Yettin gayrı be. Yettin. Burası. Evet. Nefsi müdafaa. Nefsi müdafaa kullanmak istiyorum. Bana saldırdı. Ben ona saldırdım. Hem de iki tane bıçağı varmış. Şuraya bak, şuraya şuraya iki bıçakla girmiş buraya. Vay seni, vay vay vay. Vay ablam vay. Polis bey, polis bey, ben bir şey yapmadım. Bu kadın var ya, bu kadın benim elime, bakın ben içeri girdiğimde elinde hiçbir şey yoktu. Bu kadın elinde, aha şu bıçakla beni bekliyordu, beni bıçaklayacak. Nefsi müdafaa yaptım, kendimi korumak zorunda kaldım. Ne? Vurma, vurma. Aa, vurma. Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Hayır, hayır ben anladım. Ben kadına bir şey yapmadım diyorum. Aa, bu bir rüyaymış. İnanmıyorum. Gerçekten rüyaymış. Kabus dolu bir rüyaymış ya. Allah'ım sana binlerce kez şükürler olsun. Evimdeyim. Evet. Parmaklıklar yok, kadın yok, o araba yok. Hii, ay vallahi bugün o arabayı almaya gidecektim. Gitme örümcek anne, sakın gitme. Bak neler olacağını Allah sana rüyanda gösterdi. Hii, sakın sakın sakın, yok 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 yok. Yok, benim arabayı almam, almam benim arabayı. Arkadaşlar, arkadaşlar şükürler olsun hayattayım ve hava alabiliyorum.